Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda ücretsiz aldığımız Temu siparişi geldi. Bugün sizlerle bu paketi açacağız ve içinden ücretsiz gelen ürünleri hep beraber kalitesine ve algısına göre değerlendirmiş olacağız. Hızlıca paketi açalım. Evet, paketimizi açtık. İçinden gelen ürünleri hep beraber bakalım. İlk ürünümüz olarak bir telefon kılıfımız var. Bunu bir arkadaşıma aldım. Gerçekten çok şık duruyor. Bunu inceleyeceğiz. Burada benim çok istediğim neon led var. Daha dayanıklı 1 metre led şerit var tüm parçalarıyla beraber. Bunu da masaya monte edeceğiz. Bunların hepsini ücretsiz aldığımı unutmayın arkadaşlar. Burada iPhone 13 için 3 tane hayalet ekran özelliği olan kırılmaz camımız var. Burada telefon tutacağı var masaya ve yatağa sabitlemek için. Bunu da hızlıca kuracağım ki videonun geri kalanını telefonumda elimle tutarak değil, bununla çekeyim. Bir adet ayakkabı için, konfor ve ergonomi için bir ayakkabı tabanımız var. Bir adet kendime iPhone 13 için kılıf aldım. Bunun dışında bir adet MagSafe kılıfımız var. Bunu da telefonun arkasına yapıştırıyoruz. Burada bir adet sakal tarağımız var. Yıkama için hijyen açısından. Bir adet figürümüz var. Monitör üstünde kullanmak ya da masada kullanmak için Deadpool figürümüz var. Burada ne sipariş vermiştik acaba? Bir adet anahtarlığımız var. Ve bir adet de aynalı fırçalı tarağımız var. Başka bir şey kaldı mı derken hala bitmemiş. Burada da siyah burun yalnız siyah nokta bandı var burun için. Banttan ziyade sıyırıcı var. Onu dikkatli bir şekilde kullanarak siyah noktaları da oradan almış oluyoruz dedikten sonra paketimizin içeriğinde bir şey kalmadığını anlayıp bunu bırakıyoruz. Şimdi hızlıca tutacağı kurup ondan sonraki ürünleri tek tek size anlatacağım. Şimdi başlayabiliriz. Evet, şu an telefon tutucumuzu kurduk ve videoyu daha kolay çekebiliriz. Şimdi telefon tutucu gayet güzel ve kaliteli. Ürünün tek dezavantajı çok sert. Bu onu sağlamlaştırsa da şekil vermesi biraz zorlaştırdı. Ama bu onu daha da sağlam yapıyor olabilir dedikten sonra ilk ürünümüzden açmaya başlayabiliriz.
Bu arada tutacağı çok fazla sabitlemedim, sıkmadım. O yüzden biraz benle beraber sallanıyor olabilir. Çünkü masayı açıkçası sallıyorum. Evet, burada ıslak ve kuru olarak ıslak mendili çıkıyor. Bu da ekranı temizleyebilmemiz için. Bunun haricinde de burada 3 tane kırılmaz ekran çıkıyor hayalet ekran olarak. Fiyat performans olarak çok iyi. Kendi fiyatı da çok iyiydi ama benim bunu ücretsiz aldığımı varsayarsak ekstra bunu kaliteli ve ucuz yaptı diyebilirim. Peki hepinizin aklındaki soruyu da cevaplamak istiyorum. Bu kadar ürünü nasıl ücretsiz aldım? Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz indirim koduyla beraber Temu'yu indirmeniz lazım. Zaten profilimde ve videonun altında link göreceksiniz. Ama bizzat kendiniz uygulamayı indirdikten sonra her türlü uygulama arama çubuğuna ekranda yazan acw495984 kodunu girdikten sonra 1500 lira bir indirim kuponu alıyorsunuz. Bu 1500 liralık indirim kuponunu da aldıktan sonra sizler için bir kod daha bırakıyorum ekrana. Bu kodu da girdikten sonra da 0 liraya ürün alma ekranı açılıyor. Almış olduğunuz kuponları da kullanarak üstüne de 2 ila 5 arası ücretsiz Temu'nun size verdiği ve sizin o listeden seçtiğiniz ürünlerden seçim yaparak ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Ardından adresinizi onaylıyorsunuz ve siparişinizi veriyorsunuz. Şansa istinaden yanına birkaç bir şey eklemenizi isteyebilir. Bu kişiden kişiye değişir. Bunu da açılma yerine bir türlü bulamadım. Herhalde şurası. Şu anda elimizde çok güzel bir tarak var. Fakat nasıl açılıyor ona bakalım. Evet, bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde de taraklı bir aynamız bulunuyor. Bunu ben çok yorumlayamayacağım ama kullanacak kişinin beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü kaliteli bir malzeme gibi geldi bana. Sırada ilgi çekici ne olabilir? Burada evet, kılıfımız var. iPhone 13 için, yani şu an bu çekimi yaptığım telefon için güzel bir kılıf var. Bu kılıf da yine ücretsiz ürünler listesi arasında geldi. Burada MagSafe'in o manyetik özelliği var ve görmüş olduğunuz gibi hafif buğulu bir cam gibi plastik güzel silikon bir kılıf var. Çok fazla detaya inmeyeceğim. Ben Temu'dan bir yıldır sipariş veriyorum. Kanalıma birçok bununla ilgili zaten video vardı. Onun haricinde de ürün alıyorum ve bunları kullanıyorum.
Size de öneririm. Hızlı geliyor. Ortalama 5 iş gününde geldi. 5 iş günü bugün için gerçekten bugünün gerçeğinde hiçbir şey değil. Türkiye içerisinde 5 günde ürünler gelmeyebiliyor. Burada da bir tane mıknatıslı kılıfımız var. Bu kılıf da telefonun arkasına yapıştırılıyor ve manyetik özelliği sayesinde özellikle iPhone'un yeni modellerinde tutuyor ve bunu kartlık gibi, cüzdan gibi kullanmanıza yarıyor. Sırada görmüş olduğunuz gibi bir figürümüz var. Bu arada gümrükleme işlemleri nasıl oldu vesaire derseniz Temu'dan ücretli bir ürün alacağınız zaman %60 gümrük vergisi geliyor. Ve bu tutar değişmekle beraber benim bildiğim kadarıyla şu an 27 Euro'nun üstünde tek seferde sipariş verdirmiyor. Ve gördüğünüz fiyatların üstüne dediğim gibi %60 vergi biniyor. Ama fiyatlar zaten çok uygun olduğu gibi size verdiğim kuponları da kullanacağınız üzere çok daha makul bir şekilde geliyor diyebiliriz. Figürümüzü açtıktan sonra bunu açmaya gerek yok diye düşünüyorum. Burada bir tane hijyenik sakal köpürtücü, fırçalayıcı bir ürün var. Ayakkabımız için bir taban var. Tabanı inceleyelim. Bu arada şu ana kadar incelediğim bu videodaki tüm ürünleri kalitesinden ötürü cidden çok beğendim. Herhangi bir olumsuzluk yok. Sadece bu biraz daha böyle bir köpük gibi geliyor. Gerçi ben bunu jel diye almadım ama görünüş olarak beklentimi karşılamadı. Bu tabii ki ayakkabıda kullandıkça bunu da görüyor olacağız dedikten sonra burada yine videoda inceleyemeyeceğim bir siyah nokta sıyırıcı var. Bunu çok dikkatli kullanmamız gerektiği ile ilgili yorumlar ve açıklamalar vardı. Biraz keskin bir materyale benziyor gibi. Bununla da burun bölgesini bu şekilde kibarca sıyırıp oradaki siyah noktaları alabileceğimizi iddia ediyordu. Sıradaki ürünlerimizden biri bir anahtarlık ama anahtarlığın özelliği tasarımının çok güzel olması. Uygulamayla ilgili veya siparişle ilgili aklınıza gelebilecek her şeyi siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Unutmayın, yorumlarınızı okuyorum ve okuduğum üzerine de onları en doğru şekilde ve samimice cevaplayacağıma şüpheniz olmasın. Burada da gerçekten çok şık bir anahtarlık var. Sahibi, bu arada siz videoda çok göremediniz galiba çok kameraya bakmadığım için, ama ürün gerçekten güzel. Son iki ürünümüz kalmış. Bu iki üründen biri RGB LED şerit. Daha önce ben çok RGB şerit aldım ama bunlar genelde çok hızlı bozuldu. Bunun özelliği dışarıya çok fazla açık değil, çok toz almıyor, yapışkan bulaşmıyor. Bu ürün neon bir ürün görmüş olduğunuz gibi ve bu da onun daha kaliteli olmasını sağlıyor. Ama gerçekten piyasaya göre bayağı ucuz aldığımı söyleyebilirim. İçerisinden ne çıktı? Bunun kumandası çıktı.
Burada yapışkan gibi bir şey çıktı herhalde. Bilmiyorum bunu. Kullanma kılavuzu ve full set bunun parçaları geldi kurulum için. Bu da güzel bir detay. Parçalarını aramış olmayacağız dedikten sonra son ürünümüz ise güzel bir iPhone 13 kılıfı daha. Eğer siz de arkadaşınızla ortak gelip sipariş verebilirsiniz. Biri iPhone 13 kullanıyordur, biri 14 kullanıyordur, biri mouse istiyordur. Bu arada kılıf mükemmel. İç kalitesi de fazlasıyla güzel. Siz de bu tarz toplanıp da sipariş verebilirsiniz. Ama şu anki indirim gerçekten çok avantajlı. O yüzden size de kesinlikle öneririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı sormayı unutmayın. Ekranda görmüş olduğunuz kodları sırasıyla kullanıp siz de ücretsiz veya çok ucuz bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. İyi günler dilerim.